Arkadaşlar, en çok hangi TikTok videoları gelmesini istiyorsunuz? Hadi seçin bakalım. 1. Car Park, 2. Petrol Hayat, 3. PUBG, 4. Mobile Launcher, 5. Brawl Stars. Altıncısı ne ben de bilmiyorum ama siz alta yorumları yapıştırın. Ben de size o TikTok videolarından birini yükleyip sizin için montajlayıp montajlayıp atarım. Montajlama ben de bilmiyorum ama neyse. Sadece intro ile outro biliyorum. Bu arada arkadaşlar, intro outro'yu size göstereceğim zaten. Nereden yapılıyor? Videoları nasıl yapıyorsun? Nasıl şey yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar, ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, daha çok TikTok videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan mutlaka like'la ve yorumlarda yapışmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, Car Parking'e yeni güncelleme gelecek mi ben de bilmiyorum. TikTok videoları da hep hep izleyip duruyorum ben de. Hem de TikTok videoları benim de hayalim ama benim bir tane arkadaşım var, o da TikTok videosu çekiyor kendi mahallesinde. Ben de zaten böyleyim. Kendi mahallendeyim yani. Yani arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben yani TikTok videolarına hayran biri olabilirim yani ama ben yine de girip hep her türlü izliyorum yani. Yani eskiden yani ben hep girip izlesem de yani ben çok yani bazen de ben yani TikTok videolarını çok seviyorum. Yani siz de seviyor musunuz ben de bilmiyorum ama siz seviyorsunuzdur. Yani bazen siz de sevebilirsiniz ama ben de severim yani. Bilmiyorum yani işte siz seviyorsanız ben de seviyorum da. Neyse arkadaşlar, ben şimdi kapatıyorum videoyu. Hoşçakalın ve bay bay. Allah'a emanetsiniz ve hoşçakalın ve bay bay. Bay bay.